Efendim Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesi, yani kıyametten önce soyu Hazreti Resulullah'a dayanan, Efendimiz'e dayanan, Ehli Beyt'ten olan, adı Mehdi olan bir zat, hidayete erdirici, hakikate çağırıcı bir zat gelecek ve yeryüzünü nurlandıracak. Bu konuda Mehdi'nin alametleri hakkında çok kitap var. Ben Mehdi'nin geleceğine iman ediyorum. Peygamberimiz demişse hiç tartışmam. Bu konuda hadisler vardır efendim ve onun varlığını kabul ediyorum. Ama şu anda Mehdi yok. Mehdi'nin gelmesi için Allah bilir ama zaman çok. Yani görünen Mehdi yok şu anda. Zamanı gelince olur. Manevi Mehdiler var, insanları iyiye çağıran. O ayrı. Bu fiziki anlamda gerçek Mehdi. Deccal ortaya çıkacak. Deccal'ın güçleri olacak. Kişiyi öldürecek. Yine Allah ona bir fırsat verecek. Öldürdüğü kişiyi yeniden diriltecek. Bütün şehirlere girecek. Her tarafı ifsad edecek, bozacak. Deccal'in giremeyeceği iki yer Mekke ve Medine'dir. Bu iki şehir korunmuştur. Oralara girmesi mümkün olmayacak. Mehdi ile Hazreti İsa indiğinde ikisi bir araya gelecekler ve Deccal'le savaşılacak ve Deccal öldürülecek. Deccal acaba nedir? Yoksa kompütür mü? Deccal internet mi? Deccal şu mu bu mu? Allah bilir yani, ama bunların hiçbirinin olmadığı kesin. Deccal bir mahlukat, bir yaratılmış olan bir şey. Şeytandan daha güçlü olan, geçici anlamda söylüyorum, şeytanın kontrolünde olan ve ama yaptıkları daha göze görülür. Şeytandan güçlü derken yaptıkları tahribatı daha çok gözle görülür. Bir mahlukat olacak. Büyük alametlerine devam ediyoruz. Hazreti İsa'nın inişi. İsa ölmemiştir. İsa göğe kaldırılmıştır Hazreti İsa. Çarmıha gerilmemiştir. Kur'an'da İsa'nın yeniden yeryüzüne geleceğine ait açık bir hüküm, bir ayet yok. Yalnız innehu le ilmun le alemun lisaati diye bir ayet var. İsa kıyametin bir işaretidir şeklinde bir ayet var. Bir semboldür İsa. Kıyamete ramak kaldığının sembolüdür. Ama hadis Hazreti İsa'nın yeryüzüne bedeniyle ineceği, bu müthiş bir olay tabii. Sıradan bir olay değil. Kıyametin alameti. Onun için Şah Veliyullah Eddehlevi Hüccatullahul Balığı adlı eserinde diyor ki kıyametin iki tür alameti var. Me'luf, alışkın olunan, yani sıradanlaşan alametleri, işte ilim çok azalacak, cinayet çoğalacak, depremler çoğalacak filan. İki, meluf olunmayan, yani alışık olunmayan olağanüstü işaretler. İsa'nın inişi bunlardan biridir. Olağanüstü bir olaydır. Hazreti İsa yeryüzüne inanacak, inanacak, ben buna ine, inecek. Ben buna inanıyorum. Çünkü Hazreti İsa'nın Kettani ve diğer alimler diyorlar ki yine Keşmiri Et-Tasrih diye bir eseri var. Orada da o büyük alim diyor ki yüze yakın hadis rivayet etmiş. İsa'nın inmesi kesindir. Hadisler mütevatirdir. İnkarı mümkün değildir. Demek mütevatir hadis. Çok çok sahabi peygamberimizden bu sözü duymuş. Yani Hazreti Ömer duymuş, Hazreti Ali, Hazreti Osman. Mesela örnek olarak veriyorum. Hazreti Abbas, Hazreti İbni Ömer, Ebu Hureyre, Selman, Ebu Zer hepsi radıyallahu anhum işitmiş, peygamberimizden nakletmişler. Örnek olarak söylüyorum bu isimleri. Ee, bunların bir kısmını, kısmının rivayeti yok tabi. İşte buna biz mütevatir hadis diyoruz. İnkarı mümkün olmayan, İsa'nın ineceği, yeryüzünde yaşayacağı, Kur'an'la hükmedeceği, ama çok önemli. Hazreti İsa İncil'i tanımayacak. Hazreti İsa haçı tanımayacak. İndiğinde Kur'an'a uyacak. Tıpkı sizin gibi benim gibi. Kur'an için çalışacak, yaşayacak, evlenecek, ölecek ve Hazreti Peygamber'in yanına gömülecek. İşin özeti bu. Çok özetini söylüyorum. Bu kıyametin alametlerinden biridir. Yecüc ile Mecüc çıkacak, yeryüzünü ifsad edecek. Yecüc ile Mecüc nedir? İki, iki kavim mi? İki yaratık mı? İki millet mi? İki dil mi? İki felsefe mi? Her şey olabilir. Ama Yecüc ile Mecüc'ün yeryüzünü ifsad edecek iki güç olduğu kesin. Yeryüzüne çıkacak, insanları e, çok rahatsız edecekler. Yine bunlarla savaşılacak, tümü öldürülecek. Dabbetül arz diye bir şey çıkacak ve insanlara ne olduklarını iç yüzüne anlatacak. Güneş batıdan doğacak, doğudan batacak. Yani kainatın hareketi tersine dönecek. Ya dünya tersine dönecek, dünya tersine dönmeye başlayacak. Yani yörüngeler değişecek. Orada fiziki gökte çok büyük değişiklikler meydana gelecek. O anlatılıyor. Duhan, yani büyük bir duman çıkacak. Bütün insanları kıyamete doğru toplayacak olan, hatırlarsanız petrol savaşında bütün dünyayı kuşatan e, Irak ve efendim Ürdün savaşında büyük dumanlar oldu. Herkes hatta duman bu, bu mudur dendi. O zamanlarda bizler hayır bu değil, o duman çok daha müthiş bir olaydır dedik. Yani herkes bunu söyledi. Efendim bu duman kıyamete götüren müthiş bir olay, sıradan bir olay değildir bu duhan meselesi. Efendim büyük çöküntüler olacak yeryüzünde, büyük depremler olacak, ordular batacak yere. Velhasıl kıyametin kopmasına zemin hazırlanacak ve depremler birbiri ardınca gelecek. Ölen niye öldürdü, ölen niye öldüğünü bilmeyecek, öldüren niye öldürdüğünü bilmeyecek. Kaos olacak, kaos. Yani bütün bu olaylar bir araya gelince artık kıyametin kopmasına bir şey kalmamış olacak. Allah bizi kıyametin dehşetinden hepimizi muhafaza eylesin diye söylüyorum.